Geriye. Al ayakları arkadan.
Ben Emine Taşçı. Muay Thai'yi seviyoruz. Bozova'da da ilçede de öyle. Mesela gelen kız çocukları bunları hani severek geliyorlar. Dışarıda boşa zaman geçirmektense, hani dışarıda başka şeylerle uğraşmaktansa kızlar buraya gelip hani burada hem kendi sağlık açısından hem de dışarıda kendilerini korumak açısından gelip bu dövüş sanatını, bu dövüş sporlarını yapmak istiyorlar. Ve kızların buna büyük bir hevesi var. Severek geliyorlar. Yaklaşık 25-30 tane kız öğrencim var. 15-20 tane de erkek öğrencim var. Bunların günleri farklı.
Haftanın 3-4 günü kızlar geliyor. 3 günü erkekleri alıyoruz. Haftada 30 saat falan yani antrenmanlarımız oluyor. Dereceleri olan çocuklar şu an 8 tane sporcumuz var. Bunlar geçen Adıyaman'da düzenlenen Muay Thai bölge şampiyonasında 8 tane sporcumuz, 4 tane birincilik, 3 tane ikincilik ve 1 tane de üçüncülük olmak üzere 8 tane sporcumuz derece yaptı. Bunlar özellikle elit ve büyük gençler olmak üzere bunlar Nisan ayında Antalya'da düzenlenecek olan maça gidecekler. Türkiye Şampiyonası'na katılmaya hak kazandılar. Diğer alt genç ve üst gençler Haziran ayında Kırklareli'de alt genç ve üst genç olmak üzere Türkiye Şampiyonası'na katılmaya hak kazandılar onlar da. Bundan sonraki hedefleri özellikle Türkiye Şampiyonası'na girmek, Türkiye Şampiyonası'ndan birincilik getirmek, dereceye girmek ve ondan sonra da milli takıma girebilmek. 4 tane sporcumuz şu an Türkiye Şampiyonası'na girmeye hak kazandı. Kırklareli'de düzenlenecek olan Türkiye Şampiyonası'na girmeye hak kazandılar onlar. Haziran ayında girecekler. Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Kasım Gülpınar'a teşekkürlerimizi sunarız. Ben ve kendi öğrencilerim adına, kendi sporcularım adına sonsuz teşekkürler sunarım.
Adım Silva, soy ismim Ali. 10. Sınıfa gidiyorum. Muay Thai yapıyoruz çünkü Muay Thai daha çok böyle savunur, daha böyle diz dirsek kullanıyoruz. Daha iyi kendimizi savunmayı öğreniyoruz. Derecelerim var. 2 tane bölge şampiyonası birinciliği, 3 tane de ilçe şampiyonluğu var. İl şampiyonluğu var. Buradaki ortamımız Bozova, yani seviyoruz ortamımızı. Çok güzel. Salonumuzu seviyoruz, hocamızı seviyoruz. Ortamımız gayet güzel. Bundan sonraki hedeflerim istediğim mesleğe sahip olup sonra da Türkiye Şampiyonası'na gidip birinci olup sonra da Avrupa Şampiyonası'na gitmek. Başkanımız Mehmet Kasım Gülpınar'a teşekkür ederiz.
Adım Arzu, soyadım Görmez. Güzel, gayet arkadaşlarla güzel bir ortam. İki kere Türkiye şampiyonu oldum. Geçen ay Türkiye bölge ikincisi oldum. Türkiye şampiyonu olmak. Başkanımız Mehmet Kasım Gülpınar'a teşekkür ediyoruz.
Adım Sidra, soy ismim Ali. Muay Thai sporu bir dövüş sporu olduğu için kendimi korumak için. Çok güzel geçiyor, çok beğendim. Çok iyi. 2 tane bölge şampiyonluğum var ve 3 tane de il birinciliğim var. Milli takıma girip iyi bir sporcu olmak. Başkanımız Mehmet Kasım Gülpınar'a teşekkür ederiz.
Adım Kevser, soyadım Bayar, 16 yaşındayım. Kendimi koruyabilmek için burada iyi vakit geçiriyorum arkadaşlarımla. Bölge ikinciliği. Burada başarılı olup Türkiye Şampiyonası'na gidebilmek. Başkanımız Mehmet Kasım Gülpınar'a teşekkür ederiz.